Seslerimi gene
Arkadaşlarımıza bugün bir teşekkür borçluyuz değil mi? Çok güzel bir akşam yaşattılar bize. Hepsinin emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık. Başsavcılığımıza, Denetimli Serbestlik Müdürlüğümüze canı gönülden teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyon yaptıkları için.
Sayın Kaymakamım, değerli katılımcılar, Cumhuriyet Başsavcılığımızın bu organizasyonuna katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bu organizasyonda emeği olan başta hocalarımız ve yükümlülerimiz ile öncelikle Denetimli Serbestlik Müdürümüz ve tüm kurumlarımıza teşekkür ediyorum. Arz ederim. Sağ olun.
Ben Denetimli Serbestlik Müdürü Ceyda Yanıkoğlu Çırak. Bu etkinliğimizi, yükümlülerimizi topluma kazandırmak, tekrar suçları önlemek amacıyla yaptığımız bu etkinliğimizi devlet protokollerimizin katkılarıyla güzel bir sunum yaptığımızı düşünüyorum, etkinlik yaptığımızı. Güzel olur inşallah. Yükümlülerimiz adına da çok güzel, verimli, etkili olduğunu inanıyorum. Katılımlar için herkese çok teşekkür ederim. Başta tüm kendi arkadaşlarıma, denetimli serbestlik arkadaşlarıma, başsavcılığımıza ve kaymakam beyimize de çok teşekkürlerimi sunuyorum.